Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Eğitim alanındaki güncel duyurulara, sizlere fayda sağlayacağını düşündüğüm içerikleri ve aklınıza takılan soruları yanıtlamaya devam ediyorum. Bu noktada biliyorsunuz ki 2022 yılı için KYK yurt başvurularımızı gerçekleştirdik. Yurt sonuçları ne zaman açıklanacak, bununla alakalı bilgilendirmeyi sizlerle paylaştım. Bazı durumlarla karşı karşıya kaldığınızı bana ilettiniz arkadaşlar. Bu durum nedir diye soran olacak olan arkadaşlarımız olursa KYK yurtlarına yerleşemeyen öğrenciler açıkta kalmayacak. Tüm öğrenciler pansiyonlara yerleştirilecek şeklinde açıklamalar yaparak sizlerle paylaşan kişiler olduğunun bilgisini bana ulaştırdınız. Öncelikli olarak arkadaşlar, şu süre zarfında biri size kesin bir şey söylüyorsa buna aldırış etmeyin. Lütfen detaylarını araştırın. Bazı şeyler söylenildiği gibi karşınıza çıkmayacaktır. Kesin olarak ifade edilmesinde eğer kaynağı göremiyorsanız inanmayın arkadaşlar. Takip ediyorsanız da paylaşımlara şüpheyle yaklaşmanızı sizlere öneriyorum. Bizler ve bizim gibi birkaç kanal var arkadaşlar. Sizlere gerçek anlamda yardımcı olmaya çalışıyorlar. İnşallah bu kanalların sayısı daha da artar. Çünkü gerçek anlamda doğru bilgiyi paylaşan kişi sayısı oldukça az. Korona döneminde KYK yurtlarına yerleşemeyen öğrenciler için pansiyonlar tahsis edilmişti. Belediyeler tarafından otellere yerleştirmeler gerçekleştirilmişti. Fakat parantez içerisinde belirtiyorum, bu geçici bir durumdu arkadaşlar. Kalıcı bir durum değildi. Ve şu anda da süreç normal devam ettiği için KYK yurt haricinde belediyeler sizlere pansiyon tayin etmeyecektir. Otellerde kalmanız gibi bir durum söz konusu olmayacaktır. Neden böyle konuşuyorum? Çünkü olağanüstü bir durum içerisinde değiliz ve sürece baktığımız zaman herhangi bir belediyeden ya da herhangi bir kuruluştan bu konuyla ilgili bir açıklama yapılmadı. Eğer böyle bir durum olsaydı şu anda birçok belediye bunun açıklamasını yapmıştı arkadaşlar. Bu nedenle eğer size KYK yurdu çıkmadıysa yedekleri takip ediyorsunuz. Bu süre zarfında eğer sizlerin okulu başlıyorsa özel yurtlara, pansiyonlara bakmanız gerekecek arkadaşlar. Şunu da ifade etmem gerekir ki sonlara kalırsanız yer kalmayabilir. Yer kalsa bile farklı fiyatlardan ücretlendirme yapabilir. Demem o ki tüm alternatifleri değerlendirerek bu süreci tamamlayın arkadaşlar. Tekrar ediyorum ki KYK yurtları haricinde kesin olarak şu anda kalabileceğiniz belediyelerin pansiyonları ya da otelleri bulunmamaktadır. Konuyla ilgili hiçbir kurumdan hiçbir açıklama yapılmamıştır. Lütfen her duyduğumuza inanmayalım, araştırmalarımızı gerçekleştirelim. İlgili kişilerle iletişim kurarak sorularımıza cevap almaya çalışalım. Bizler de bu süreç içerisinde güncel bilgileri, doğru ve güvenilir bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ben her zaman sürecin takibindeyim ve sizlerin faydasına olabilecek her türlü şey zaten bu kanalda karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Burs başvuruları başladığı an uygulamalı videolarımız kanalımıza yüklenecek. Yurt sonuçları açıklandığı zaman taahhütname onaylamamız gerekecek. Bu işlemlerde adım adım sizlerle birlikte olacağım. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.